Zonguldak'ta Çaycuma'da yoldayız. Bir tane teyzem, hatta iki tane teyzem sırtında bir şeyler taşıyor. Bakalım, ah selam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hanımlar ne yapıyorsunuz?
Aleykümselam.
Kız ne kadar gençler bunlar.
Mancardan geliyoruz biz. <laughs> Lahana.
Mancar mı?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Lahana kestik. Siz nereden geliyorsunuz böyle köyümüze?
Gel tatlım gel.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Sağ olasın, bu güzel havada kışın ortası. Hava çok güzel, tadını çıkarıyoruz.
Sen çok güzelsin.
Sen daha güzelsin tatlım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sen ne yapıyorsun böyle?
Biz bunlara ineklere yağlık yapıyoruz. İyilerine dolma sarıp yiyoruz. Böyle işte.
Ha, o sizin yediğiniz kara lahana değil mi bu?
Aynen aynen.
Gelsene. Kıyamam. Abla bunu indirsene ya.
Yok indirme. Gidelim.
Vallahi ay ben sizi o zaman çok tutmayayım.
<laughs>
Evet.
Abla adı ne?
Nazife Mekik.
Ay ne güzel teyzemin ismi senin.
Benim Selvi Pamuk.
Selvi abla. Ya siz burada, size günah değil mi? Niye bunları sırtınızda taşıyorsunuz?
Ama arabamız yok, taşıtımız olmadığı için.
Biz alışkınız ya. <laughs>
Şu uzaktan, hayır bizim burada eşek
Eşek de mi yok?
Alışkınız biz.
yoktur.
Niye yok?
Yok işte.
Yok işte.
Eskiden var mı şimdi yok.
<laughs> Yok.
At.
Yok.
E sizin kocalarınız nerede?
<laughs> Gurbette.
Çalışıyorlar. <laughs>
Nerede çalışıyorlar?
İstanbul'da.
Seninki?
Benimki Perşembe'de.
Onunkisi burada.
Sandalye.
Ya bu Karadeniz'in.
Tekstilde. Sandalye fabrikası.
Bu Karadeniz'in.
Ay siz nereden geliyorsunuz böyle ya?
Aşkım ben dedim ya sana şurada dağlarda tepelerde türkü söyledim.
Ama sizin memleketiniz neresi?
Ha.
Onu soruyorum.
İstanbul.
He, onu soruyorum ben.
Ya İstanbul'dan geliyoruz.
Evet.
Güzel havanın tadını çıkarıyoruz.
Hoş geldiniz.
Bu Karadeniz'in kadınlar hep böyle çalışkan mı?
Evet.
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 Kocalarınız tembel değil mi kız?
<laughs> Yok.
Yok, onlar da çalışıyor. <laughs> Evet.
Çalışıyorlar mı? Ay kıyamam ya.
Katkı oluyoruz biz de.
Peki bunlar ne kadardır?
Mancar mı?
Aynen. Kaç kilo taşıyorsun şu an?
Satmıyorum ki ben bunları. Eve inem var.
Şu anda onun sırtında vardır 50 kilo.
Ona veriyorum. Yiyoruz. Vardır.
Ben kiloyu soruyorum bebeğim.
Ha kilo vardır 50.
Kilo vardır.
50 kilo.
Evet.
Tek başına bu canınla.
Evet.
Ay bel fıtığı olmuyor musun?
Alışkınım ben yaparım.
Olmuş, ne yapacaksın?
<laughs> Ağırmaya.
Belin ağrımıyor mu?
Ağrıyor.
<laughs>
Ağrıyor, ağrıyor.
Sen de?
Ağrımıyor dese yalan söylemiş oluruz.
Ağrıyor değil mi? Ay kıyamam size. Sende kaç kilo var?
Vardır 25 kilo da benimki.
Sen ondan az taşıyorsun ama.
Aa, az taşıyorum.
Ben onun ablasıyım. O benden ufak o
<laughs>
Kardeş misiniz?
yüzden.
Ona fazla, evet.
Evet. <laughs>
Kardeşiz.
Aa. Peki bu ipler kesmiyor mu sizi?
Kesiyor.
Kesiyor olsun. Ne yapalım?
Onunkisi daha kesiyor.
Ay.
Benimkisi biraz kalın.
Ha.
E peki burada iz de yapıyordur.
Evet.
Öyle ya, ne yapalım?
Eyvah eyvah.
Ekmek kavgası.
Vallahi ekmek davası.
<laughs> Bak siz nasıl ekmek kavgası, biz de öyleyiz.
Aynen aynen.
Ay benim ekmek davasına çıktığım çok mu belli oluyor?
Yok mesela diyor. <laughs>
<laughs> Siz nereden beri taşıyorsunuz bunları?
Biz bunun kilometresini bilmiyorum da şu ileriden beri.
Irmak kıyısı var şurada.
Şu köprüye geçiyorsun ya o tarafta.
Yani bir 10 kilo. Bir 5-10 kilometre yürüdün.
Vardır vardır vardır.
Ay evet televizyona çıkacaksın.
Şu kaçıncı kanal?
Ay canım benim.
<laughs> Bakarım evde kaçıncı kanal?
Nazife ablacığım şimdi burada Bahar Kapıda, Kanal 7'de Bahar Kapıda programından geliyorum ben. Hadi Bahar Kapıda programını izleyen herkese, ablalara, abilere selam edin.
Selam olsun.
Zonguldak Çaycuma'dan selam.
Evet.
Ben sizi daha fazla yormayayım.
Hacılar Köyü'nden.
Hacılar Köyü mü burası kız?
Hacılar Köyü, evet.
Evet, Zonguldak Hacılar Köyü.
Ya siz böyle çalışırken çoluk çocuk ne yapıyor?
Umuduma selam. Umudum, Umut Pamuk. O da
O kim?
Benim kızım şeyde okuyor.
çalışıyor yavrum. Askerden geldi, gurbete çalışıyor İstanbul'da.
Saltukova'da.
Oğlum.
Oğlum mu? Kaç yaşında oğlum var?
Oğlum evet. 21 var, 22 var.
Maşallah. E sen çok gençsin ya.
Evet. Ben 42 yaşındayım.
Ben 43.
Aa, Birer yaş mı var aranızda?
Evet. Aramızda bir yaş.
Yani şimdi sen 42 misin gerçekten?
Evet gerçekten.
O zaman ben de 45 herhalde.
<laughs> Yok estağfurullah.
<laughs>
Estağfurullah sen daha çok güzel görünüyorsun.
Karadeniz'in doğusu batısı fark etmez. Kadınları her yerde çalışıyor. Dağ bayır demeden yükleri sırtına alıyorlar.
Evet.
Kilo fark etmez.
Ne yapalım?
Taşıyorlar, ekmek davası.
Ekmek kavgası. Pek adama bakarsa olmaya.
Ekmek davası peşindeler. Bizim gibi. Hadi o zaman sizi yormayayım.
Evde hayvan olmayan da.
İşiniz rast gelsin.
Seni öpmek isterdim ama
Hadi. Güle güle.
Hadi öp gel.
öpemiyorum.
Gel öp.
<laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.